Hadi bakalım. Nadir oyuncu bu sefer testini yapıyoruz. Oo, inform geldi. Arkadaşlar o kadar emek var. Videoyu beğendiyseniz lütfen like bırakmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Selam fanatikler. FIFA Fanatik kanalından ben Ahmet Usta. Arkadaşlar e, öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Sizden sadece beş yüz like istedim. E, sekiz yüz like'lara kadar geldi neredeyse arkadaşlar. Çok çok teşekkür ediyorum. Bu da fanatik olduğunuzu gerçekten gösteriyor arkadaşlar. Çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu kanal sadece benim değil, bu kanal hepimizin. Bunu da bilin arkadaşlar. Ee, ikinci konuya da geliyorum arkadaşlar. Şimdi birkaç açıklama yapacağım. Ee, biliyorsunuz like atana ve yorum yazana ben like attım diye ben e, kalp bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten size saygım sonsuz. Hani ciddi olarak yani. O yüzden e, çoğunun da, hatta yüzde doksan dokuzunun da yorumunu okuyorum arkadaşlar. Yani bu ciddi. Yani bak bu şaka maka falan değil. E, çok güzel yorumlar geliyor ama şey yorumlar da geliyor. Mesela neymiş? E, ya buna niye bakıyorsunuz? Bu zaten fake. Başkalarının videolarını alıyor. Kendi green screen'in üstüne koyuyor. Kendisi çıkarmış gibi yapıyor. Şimdi akıl var, mantık var. Ee, gördüğünüz gibi benim menüm, e, gördüğünüz gibi benim menüm Türkçe. Bu videoyu ben hangi Türk bir kanalından çalmış olabilirim? Hani kendi kanalıma yüklemiş olabilirim. Hangi Türk kanalı ki Beyli çıkardı? Ben şu ana dek görmedim. Çıkarmış olanlar olabilir. Ama ben görmedim şu ana kadar. Ki e, bakınız size de gösteriyorum. Bu benim e, şey olduğuma. Böyle basıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi en arkaya gideceğim. Dırırt. Geri en öne gideceğim. Hırrt. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ha bu bir şey değil daha. Eğer kanıt istiyorsanız tamam. Tamam. Kanıt istiyorsanız çıkıyoruz. Şimdi buradan çıkalım. Kadroma giriyorum. Bana çoğunuz e, yorumlarda ne yazdınız? Ne yaz? Evet, bu benim Türkiye kadrom arkadaşlar bu arada. E, kadrolarıma giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada. E, ustalar kadrosu var. Gördüğünüz gibi. Bana yorumlarda ne yazdınız? Bak ben okuyorum yorumlarımızı. Gerçekten okuyorum. Bana ne dediniz? Abi dediniz. Bakın bir önceki kadro e, bölümüne bakabilirsiniz. Bana dediniz ki abi dediniz e, Kroos'u sat, yerine Modric al. Ne yaptım ben? Kroos'u satıp yerine Modric aldım. Bak bu yorumlarda geldi diye. Bu, bu takım benim yani. Bu takım benim. Yani e, şey olduğu için. Ne dediniz? Abi dediniz sağ bek hiç iyi değil dediniz. Lütfen onu sat ya da onu değiştir. Yerine Hector Bellerin'i al dediniz. Gördüğünüz gibi aldım. Ha bu Ramos, pardon. Ramos. Burada iki yüz bine ne dediğiniz zaman aldım ben dedim yani, düşündüm. Ee, gördüğünüz gibi Hector Bellerin'i aldım arkadaşlar. Hector Bellerin. Siz dediniz diye. Yorumlara siz yazdınız diye. Sizi dinliyorum çünkü. Önemli benim için. Geçen Hazard'ı çıkardık. Bakınız bu benim kadrom. Benim kadrom. Giriyorum şimdi buraya, size gösteriyorum yani. Hani bazıları diyor ya bu, bu videoları başkalarından alıp kendi videosuymuş gibi yapıyor falan hesabı. Nerede? Gösterin bana bu, bu videonun başka bir kanalda olduğunu.
Yok öyle bir şey arkadaşlar yani. Şimdi e, ortalığı belki çekemeyenler var. O yüzden bu çekemeyenlere inat like patlaması istiyorum. Bu bin like olsun arkadaşlar. Bu bin like'a da hepinize kalp atacağım. Yazın yoruma abi ben like attım. Helal olsun like attım yazın. Ben size kalp atacağım. Belki başka şeyler de yazacağım yanınıza. Ee, orasını göreceğiz artık. Ama benim kadrom bu. Benim e, oyunum bu arkadaşlar. Benim çektiğim oyun bu. O yüzden şey yapmayın. Emre Mor'u da aldım bu arada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakalım bundan kaç tane var daha. Emre Mor'dan kaç tane var? Ne kadar var ya Allah Allah. Bakamıyoruz burada. Neyse dursun. Ee, paketlerimize geçelim. Paketlerimize geçelim. Bu, bu e, konuya açıklık getirmek istedim arkadaşlar. Bir de şunu bir daha tekrarlıyorum arkadaşlar. Ben her videoda, her çektiğim videoda ben bir şeyler çıkartmıyorum zaten. Ben sadece iyi olan videoları yüklüyorum. Bakın bu dört video sürüyor bazen. Bu beş video sürüyor. O beş videonun içinden bir tanesi iyi çıkıyor. Informlu çıkıyor, o çıkıyor, bu çıkıyor. Onu yüklüyorum o zaman ben. Yani diyorsunuz bazıları da yazmış ya bu her videoda bir şey çıkar diyor, bu fake. Değilim. Ben sadece iyi videolarımı yüklüyorum. Hani o kadar. Başka bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Sizin için bak. Ben ne para kazanıyorum ne pul kazanıyorum YouTube'dan. Gerçekten ciddi söylüyorum bak. Sadece bunu sizden paylaşıyorum. Ha ben o zaman oturup oynarım kendi kafama göre de e, paketleri de kendi kafama göre açarım yani. Ama ben sizle hani paylaşmak istiyorum bu çıkardıklarımı. Seviniyorum. Yorumlar geldi mi çok seviniyorum ben gerçekten. Benim bir kanalım daha vardı. O kanalım hacklendi benim arkadaşlar. yirmi bin abonedim ben orada. yirmi bin abonem vardı benim orada. Hacklediler onu. Bütün üç yüz on tane videom vardı. Ee, sildiler hepsini. üç yüz on tane video. Aranızda var. Bazı takipçileri var aranızda. Biliyorlardır. üç yüz on tane videom vardı benim. üç yüz on videom üç sene içinde yirmi bin abone yaptım. Siz sağ olun, bu kanal çok iyi gidiyor. Benim üç yüz on videom silindi. YouTube bile kurtaramadı. Doğrulanmış kanalım var. Ok işaretli yanında. Okey işareti var. Ahmet Usta diye. Silindi. Hacklediler. üç yüz on videom, yirmi bin abonem sıfırlandı. Ben de karar aldım, dedim FIFA kanalı açacağım. Çünkü FIFA benim sevdiğim bir oyun. Arkadaşlar yani ben yapıyorum bu videoları. Lütfen. O yüzden bu videoya eğer siz de beni seviyorsanız, ki ben sizi zaten seviyorum. Benim kalbim sizin zaten. Lütfen lütfen bu videoya elinizden geldiği kadarıyla like atın. Yani bir tane like bedavacık ya. Hadi açalım neyse paketlerimizi. Fazla konuştum ben biliyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın ama bunu çıkarmak istedim içimden. Bu videolar gerçekten benim bakın. İstediğim paketi açabilirim. İstediğim paketi açabilirim burada. Kafama göre takılabilirim yani. Şöyle giderim onu açarım. Şöyle giderim bunu açarım yani. Hani ne fake olacak ki burada. Evet devam ediyoruz. Altın paketi açıyoruz. Bu arada para da harcıyorum ben buna. Altın paketini açalım hadi bakalım arkadaşlar. Sizin için geliyor. Sizin için bakalım ne çıkartacağız.
Bu videoda şimdi bir şey çıksın çıkmasın. Bu videoyu yükleyeceğim çünkü açıklamalarım olduğu için. Ama bir fake falan değilim yani. Onu da bilin. Zengin alıyoruz. Bu arada arkadaşlar Türk kadrosu kuruyorum. Türkiye kadrosu kuracağım. Siz bana söyleyin. E, kimi alayım kadroya, kimi almayayım. Onları siz bana yazın. Türkiye kadromuz nasıl olsun. Ve yakında oyunlar da gelecek. Oynayacağım. Ben de oynayacağım. Bekliyorsunuz benden. Abi draft çek. Oynadığın maçı çek. Oynayacağım. Söz. Oynayacağım. Bu ne ya? Kenan Campbell. Oynayacağım. Ben de oynayacağım. Antrenör kariyeri olsun, şey olsun. Gelecek. Gelmeyecek değil yani. Ger- gerçekten bak hani. Bunların hepsini sat. Devam ediyoruz arkadaşlar. Like'larınızı eksik etmiyorsunuz. Bir fanatikseniz. Siz de bir fanatikseniz like'larınızı eksik etmiyorsunuz arkadaşlar. Beni burada çıldırın çıldırtın. Hadi bakalım. Evet. Sane, Wollscheid, Rus. Benzemiyor ama Rus'a da hiç. Bu ne? Forma. Hepsini sat. Hepsini sat. Yürü git. Evet, bir altın paketimiz daha var. Ondan sonra devam edeceğiz paketlerimize arkadaşlar. O yüzden sizin desteğinize ben şey arkadaşlar. Eski yirmi bin aboneyi şimdiden bana aratmıyorsunuz yani. O kadar olduk yani. Gerçekten be-, beni çok sevindiriyorsunuz. Beni itiyorsunuz, böyle motive ediyorsunuz. Abi yap, devam yap diye böyle falan. Adamın dibisiniz ya. Gerçekten fanatiksiniz siz. Bak gerçekten şu an şurada neredeyse ağlayacak durumdayım yani. O kadar. Ee, şimdi e, çoğunuz bilmiyor. Dediğim gibi benim kanal hacklendi. Zamanında hacklendi hani böyle. Zamanında derken bir ay falan oluyor hackleneli. YouTube'da bir şey yapamadı. Kimse bir şey yapamadı. Benim kanalım durup dururken gitti. Bakan bu, bakan bu. Yani burada ben e, çaba gösteriyorum sizin için arkadaşlar. Cidden bak. Benim kazancım yok. Benim bir şeyim yok burada. Onu da söyleyeyim yani. Öyle kendi kafama göre takılıyorum yani. Evet, şimdi mega paket nadir ol-, e, oyuncular, şunları önce açıyoruz. Hadi bakalım yey, geri paket açmamıza dönelim. Bakalım E A amcamız bize bir şey verecek mi? E A, E A. Bu ne? Agra. Agario. <laughs> Agario geldi birden aklıma. Ya yürü git. Verdiği iki tane şey çıktı bak. Nereden? Liganosa. Yürü git ya. Üf. Deli etmeyin beni. O yüzden haterlara karşı, çekemeyenlere karşı like patlaması istiyorum bu videoya. Oo, hayır. Varsın zaten bende. Varsın sen bende. Hoş geldin yine de. Hoş geldin. Zaza geldi. Uf, bu nerede oynuyor? Russian League. Yok ya, bu gitmez zaten. Rusya Ligi'ymiş. Sen varsın Kayer zaten bende. Ciğerci alıyoruz. Oba.
O yüzden arkadaşlar, o yüzden siz de beni seviyorsanız, saygı duyuyorsanız, Ahmet Usta'yı destekliyorsanız, like'ları eksik etmiyorsunuz. Yorumlarınızı da yazın. Like atın önemli. Ben de size kalp bırakacağım. Eğer sorduğunuz cevap da varsa, zamanımda varsa cevabını da bırakacağım. Yani benim elimden bu gelir. Sizi sevindirmek gelir arkadaşlar. Başka bir şey gelmez benim elimden. Devam ediyoruz. Bir premium altın oyuncu paketimiz daha var. Hadi bakalım. E A. Stoper. Nerede? Acerbi. Ospina. Ya bunlar sat ya. Öf. İyi ya. Nadir oyuncu. Hangisini daha önce açayım? Nadir oyuncuyu mu? Nadir oyuncu önce açalım. Hadi bakalım. Nadir oyuncu tersini yapalım. Oo, inform geldi, inform geldi. Santrafor Torino'da Belotti. Belotti inform geldi. Uuu, İşte bu. Bakalım başka kimler var? Koke var. Belotti'yi bir takıma alıyoruz. Hakan Balta'yı takıma alıyoruz. Koke'yi satıyoruz. Transfer pazarına ekle diyoruz. Ee, gönder diyelim hemen direktmen. Çok iyi, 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 çok iyi. <coughs> Pardon arkadaşlar. Burada atalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bunları satıyoruz. Hoba! Evet, şimdi mega paketimiz var. Bakalım mega paketin içinde bir şey çıkacak mı? Bir şey çıkacak mı? E A bize yine gülecek mi? Evet, minik bir ateş çıktı. Evet, e, Allah seni e, Manolas bunun belanı vermesin. <laughs> Neyse, bir inform çıkardık bu paket. O da güzel oldu. Bir inform çıkardık bu paket. O da güzel oldu. Bakalım kaça gidiyorsun? Transfer pazarına ekliyoruz. Fiyat karşılaştır diyoruz. üç bin iki yüz basıyorlar. Hemen yolluyoruz. Hemen yolluyoruz. Hemen yolluyoruz. Bakalım arkada kimler var daha. Hop hop hop. Bu ne? Ha, bunu da al. Balotelli. Şunu bir yollayalım. Balotelli pek fazla o kadar gitmiyor eskisi kadar ya. O eski Balotelli nerede? seksen beşte Balotelli. Neyse, bunu yollayalım. E, eski Balotelli nerede? Eski Balotelli. Şunu al. Şunu al. Yolla. Hop. Evet, bunların hepsini de çöpe atıyoruz arkadaşlar. O lens, lens alıyoruz. Lens alıyoruz. Lens alıyoruz. Türk takımı e, alıyoruz onları. Bunları satıyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar lütfen lütfen like atmayı, e, beğenmeyi, paylaşmayı unutmuyorsunuz. Siz de bir fanatikseniz o zaman yazın arkadaşlar. Yazın, like atın, yorumlara yazın. Like attım, ben de bir fanatiyim. Ben de size kalp gelecek arkadaşlar. Bunu da unutmuyorsunuz. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.